Merhaba çocuklar. Videomuza hoş geldiniz. Şimdi sushi bardayız. Burada müşterilerimiz var. Müşterilerimizin isteklerini hemen getirelim. Evet, getiriyor. Sen ne istiyorsun? Tamam, şimdi senin isteğini de getirelim. Senin siparişini de getirelim. Müşterilerimizin siparişlerini hemen getirelim. Burada bir tane daha müşterimiz var. Onunkini de hemen hazırlayalım. Getirelim. Burası güzel bir yermiş. Çok güzelmiş. Ben çok beğendim buraya.
Ben de.
Bir tane daha müşterimiz geldi. Oo, bir sürü müşterimiz var. Bir sürü para kazanacağız.
Evet.
Yaşasın. Ama birkaç tane daha mı garson çalıştırmamız lazımdır? Nedir? Garsonlarımız yetiştiremiyor. Daha bak mutfağın orada bekleyen müşterilerimiz var. Bunların servislerini getirelim. Ondan sonra mutfağın oradakileri... Tamam, seninki de geliyor. Şu paraları da alalım. Bak parasını masaya bıraktı.
Evet.
Sonra mutfağa, mutfağa gidip mutfaktaki orada bekleyen müşterilerin de isteklerini, siparişlerini yapacağız.
Hı, tamam.
Hmm, sen sadece kahve istiyormuş. Tamam, senin kahveni hemen yapar getiririz. Hadi garson çabuk çabuk çabuk. Bak müşteriler bekliyor. Oo, gene bir sürü para kazandık. Çok güzel.
Evet.
Bu kahve istiyor.
Garsonlar çok yavaş.
Hadi kahve istiyor. Ga- çok müşteri var. Garsonlar yetiştiremiyorlar ama garson da biraz yavaş yürüyor gerçekten yani. Ha. Bir kahveyi iki saatte getiriyorsun ama garson olmaz böyle, müşteriler bekliyor.
Aha.
Bak onlardan para kazanıyoruz biz. Bir sürü paramız oldu.
Aha. Evet. Haklısın, kaç saat? Küçücük bir şey bile kaç saatte geçiriyorsun?
Evet.
E, evet be.
Oo, bir sürü para kazandık gene. Burada iki tane müşterimiz var. Sadece kahve istiyorlar. Hadi tamam, bir tanesinin kahvesini getirdim. Bunun kahvesini getirirken bununkini de getirseydin ya. İki tane kahve taşıyamıyor musun sen? Çok ayıp.
Evet.
Olmaz böyle.
Yap. Up hava.
Tamam, paraları da hemen yerine koyalım. Kasamıza koyalım. Kasamız burada yukarıda.
Hı, bazı kişilerin hepsi de kahve içiyor.
Kahvesini, o hediyesi getirdin yani bir tane kahve. Bak burada da müşterimiz var. O da sushi istiyor.
Evet. Kaç saat geçiriyorsun ya? Çok iyi yavaş be. Ben,
Evet, bak bir tane daha müşterimiz var.
bence biraz daha şey yap.
Paraları da alalım, hemen kasamıza koyalım.
Biraz daha hızlı bir garson bulmalıyız.
Evet, biraz daha hızlı çalışan bir garson. Seni değiştireceğiz. Bu oyundan sonra seni değiştireceğiz garson, <laughs> tamam mı?
Evet.
Senin, senin işine son verdik garson.
Evet haklısın.
Bundan sonrası günü söylemiş olalım.
Evet, biraz daha hızlı çalışsaydın.
Çalışıyor.
Bizim çok müşterimiz var. Daha hızlı çalışan bir garsona ihtiyacımız var. Bak kahve istiyor, sushi istiyor. Burada var bir tane müşteri. Onun siparişlerini de getirmeniz gerekiyor.
Hmm, evet haklısın. Sen çok yavaşsın galiba.
Bak bir tane daha müşteri geldi. Garson neredesin garson? Garson getir garson.
Daha önce getiriyor.
Evet daha bak bununkini getiriyor. Daha bununkini getireceksin ya.
Evet. Evet haklısın. Ay.
Hmm, şu, su, sushiler de çok lezzetli herhalde. Baksanıza herkes de ne kadar çok yiyor.
Aha.
Kahvemizi de çok güzel yapıyoruz. Genelde sadece kahve içip de gidiyor. Bak bu da patron, bu baykuş da patron herhalde.
Ama bazıları şişe.
Garsona mı kızıyorsun sen de patron? Bak müşteri, şu paraları da hemen alalım. Hmm, tamam.
Baksana garson daha yavaş ol diyor sanırım. Baksana şöyle yaptı kanatlarını kaldırıp.
Evet şimdi hadi büfeye gidelim de büfedeki müşterilerimize de bakalım. Burada da var müşterilerimiz. Şimdi bunlara hmm, sen kahve ve sushi, sushi istiyorsun.
E, evet. Sushi ve kahve.
Sen de kahve sushi istiyorsun.
Sen, sadece kahve.
Sen sadece kahve istiyorsun. Tamam hemen, hemen senin kahveni verelim.
Hı hı.
Dolduralım böyle.
Üç kahve, iki sushi.
Evet. Tamam. Sen alabilirsin kahveni.
Şimdi sushi'mizi yapalım.
Şimdi parasını da ödedi. Paraları da kasaya koyalım.
Sushi ve kahve. Şimdi sushi'mizi ve kahvemizi.
Şimdi bu yeşil sushi'den yapmamız gerekiyor. Şu, bunu koyalım.
Evet.
İçinde kırmızılar olacak. Bunu da koyalım. Kırmızı balık. Kırmızı balık gölde kıvrılır.
Nerede? Kıvra kıvra yüzüyor.
<laughs> Çok kıvıralım. Ama bu sadece yeşil oldu. Dur bakalım şimdi. Et dışına bundan mı koyacağız acaba? Ne koyacağız ki ya? Hmm, kestik.
Kesiyoruz. Kes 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 kes.
Evet.
Evet.
Bu şimdi
Aa Allah benzedi biraz.
benzedi ama onun istediği böyleydi. Açık yeşil.
Aa bak şunlardan da koyacağız.
Evet, dur şuraya kahveyi de hazırlayalım bakalım. Şuraya da kahveyi koyalım. Ondan sonra buraya da bir tane daha şu, şu hazır koyalım. Şimdi bunun ikisini de şöyle bir kıvıralım. Hmm, İçinde bir şey koymadık. Böyle mi olacak? Yok hayır, bundan olacaktı. Ha, tamam böyle olacak. Şimdi bak bunun ikisini yapıyoruz.
O kadar benzemedim. Tıp tıp. Ne olacak? O kadar benzemedim olsun.
Hmm.
<laughs> Şimdi bir şey unuttuk.
Aa bak o onu aldı. Tamam.
Ama sen yanlış sipariş aldın.
Al bakalım senin kahveni de.
Ama sen yanlış sipariş aldın.
Evet ama beğendi. Olsun bak kart gönderdi. Olsun o demek ki hepsini seviyormuş. Hiç fark etmez dedi. Onu da yedi. <laughs> Hiç fark etmez dedi yedi.
Evet. Hadi onun da kahvesini yapalım.
Ha, şimdi senin de kahveni verelim de.
Hı hı.
Bak biz çok hazırız. Garson hala yetişemiyor müşterilere.
Evet, evet bak biz burada hem bir de yaptık yani.
Evet haklısın, hemen yaptık yani de. Garson şu anda bir saatte.
Evet, bir de kahve doldurduk.
Evet haklısın. Üç siparişi
Tamam, burada şu anda müşterimiz yok.
biri seviniyor.
Evet, tamam.
Müşteri seviniyorsan.
Bu oyunumuz burada bitti. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Peki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Biz garsonumuzu değiştirelim. Yeni garson alalım.
Evet.
Ondan sonra oyunumuzu tekrar hızlı bir şekilde oynar. Bir sürü müşteriden bir sürü para kazanırız.
Aynen.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.